Şimdi çocuklar, aşağıdaki kelimelerden hatalı olanlar ve doğru olanlar var. Biz bunları bulacağız. Başlayalım bakalım. Yalnız. Doğru mu? Yanlış mı?
Yanlış.
Yanlış. Neden? Nasıl olacak?
Yanlış.
Yalnız. Yalından geliyor. Yalın. Tek başına olmaktan geldiği için yalnız değil, yalnız olacak. O zaman doğrusu gelsin. Doğrusu neymiş? Yalnız. Peki hemen diğer kelimemize bakalım. Kirbit. Doğru mu?
Yanlış.
Yanlış. Doğrusu ne?
Kibrit.
Kibrit. O zaman doğrusu gelsin. Kibrit. Evet, şimdi diğer kelimemize bakalım. Spor.
Yanlış.
Arasında ı var mı? Yok. O zaman doğrusu spor. Evet, hemen diğer kelimemiz gelsin. Trafik.
Yanlış.
Yanlış. Doğrusu gelsin. Doğrusu trafik. Hemen yeni kelimemiz gelsin.
Aile. Yanlış.
Aile. Doğru mu?
Yanlış.
Doğrusu A, I, L. O zaman hemen doğrusu gelsin.
Aile. Aile.
Evet, şimdi yeni kelimemiz gelsin. Öğretmen.
Öğretmen.
Çocuklar, yanlış ama bunu yazılarda en fazla yanlış yapılanlardan biri. Hep yumuşak G'yi unutuyorsunuz. Öğretmen yazılıyor. Öğretmen. O zaman doğrusu gelsin. Öğretmen. Mektup. Doğru mu?
Yanlış.
Yanlış. Mektup. Peki, güzel. Şimdi hemen bu kelimelere de bakalım. Plan. Doğru mu?
Yanlış.
Yanlış. İl yok arasında değil mi çocuklar? Plan.
Plan.
Gram. Bunu daha yeni öğrendik. Gramda ı var mı arada?
Hayır.
Yok. O zaman gram. Hemen beğendi. Beğendi. Bu da çok yapılıyor. Özellikle büyükler çok yapıyor. Beğendi mi diyoruz?
Hayır, değil.
Evet. Beğendi demiyoruz.
Ben.
Yumuşak G ile yazıyoruz değil mi? Ama büyükler bunu çok yapıyor. Slide. Yani bu hazırladığım şey slide.
Yanlış.
Yanlış. I yok arada. Slide. Gazete mi?
Gazete.
Gazete mi?
Gazete.
Evet, gazete.
Gazete.
Elektrik mi?
Elektrik.
Elektrik.
Elektrik. İ olmayacak.
Bunlar Türkçe kökenli olmadığı için aralarında sesli harf yok. Buğday mı? Buğday mı? Evet, buğday. Şimdi yeni konumuzu bunlara da bakalım. Domates, domates, biber, patlıcan.
Evet. Lahana. Mirkop mu? Mikrop mu? Evet. Soğan mı?
Soğan.
Soğanı da çok yapıyorlar çocuklar. Soğan değil, değil mi?
Evet.
Soğan. Satlık mı?
Salatalık.
Satılık. Düğün mü? Düğün mü? Pato.
Potato.
Patates.
Merdiven.
Merdiven. Şimdi öğrenci mi? Öğrenci. Tren mi? Tren. Prizma. Yeni öğrendiğimiz konu. Arasında i var mı? Yok. Prizma. Üçgen.
Üçgen.
Bunu yapanlar var. Üçgen. Üçgen.
Do.
Do. Do. Du. Yumuşak G'li sorunu. Prens mi? Yoksa prens mi? Spiker mi? Spiker. Blok. Blok mu? Blok. Evet. Kral mı?
Kral.
Plaj mı? Hep İngilizce kökenli çocuklar. Gri.
Gri.
Gri. Öyle mi? Öyle mi? Öğün mü? Öğün mü?
Tramvay.
Tramvay mı?
Tramvay.
Evet. Şimdi sorulara geldik çocuklar. Şimdi tek tek her soruyu soracağım size.